Almanya'nın Münster Osnabrück Havalimanı'nda Türkiye'den gelen altmış yedi yaşındaki bir yolcunun bagajında on dokuz bin euro değerinde kaçak altın ve pırlanta takılar ele geçirildi. Gümrük memurları yolcunun üzerinde altın kolye ve bilezik görünce şüphelenerek detaylı arama yaptı. Kontrolde yolcunun saçlarının arkasına gizlediği pırlantalı küpeler bulundu. Bagajında ise Türkiye'de yapılan alışverişlere ait kredi kartı fişleri ortaya çıktı. Yolcunun aslında tek başına değil, bir kadın arkadaşıyla seyahat ettiği ve kadının havalimanında kendisini beklediği belirlendi. Kadının valizinden çıkan not defterinde takıların fiyat listesi yer aldı. Telefonundaki tatil fotoğraflarında yolcunun Türkiye'de takı denerken çekilmiş görüntüleri de tespit edildi. Ele geçirilen kolye, bilezik, küpe, yüzük, iki lüks gözlük ve altın kol saatinin toplam değerinin en az on dokuz bin euro olduğu açıklandı. Yapılan incelemelerde dört bin eurodan fazla gümrük vergisi ve katma değer vergisi borcu ortaya çıktı. Yolcu hakkında vergi kaçakçılığı suçlamasıyla yasal işlem başlatıldı. Başgümrük Dairesi Sözcüsü Verena Yon, yolcular için dört yüz otuz euroluk muafiyet sınırı bulunduğunu hatırlattı ve bu sınırı aşan her ürün için vergi ödenmesi gerektiğini vurguladı. Yon, altın kaçakçılığına daha önce de rastlandığını ancak bu kadar yüksek değerde ve bu kadar fazla yalan beyanla karşılaşmanın sıra dışı olduğunu söyledi. Yolcuya eşlik eden kadın ise yanındaki takıların uzun süredir kendisine ait olduğunu eski tarihli fotoğraflarla kanıtladı. Ayrıca seyahatten önce gümrükten aitlik belgesi aldığı için herhangi bir cezai işleme tabi tutulmadı.